Buradan onu söylemek istiyorum. Çok gönül koydum. Doğduğunuzdan itibaren bir dile maruz kalıyorsunuz. Bu dil sizin ana diliniz, kendi diliniz. Ve bir gün zamanı gelince eğitim almanız gerektiği için okula gidiyorsunuz ve farklı bir dil karşınıza çıkıyor. Bunun zorluğunu, bunun travmasını benim annem yaşadı. Annemden bana devredildi. Benden dosyada bahsettiğim kuzenim Ruken'e. Ruken'den Sibel'e. Açıkçası bu üstünde çalışmayı düşündüğüm konu tabii ki öncelikle anadilde eğitim hakkıydı. Ama bu engellilerde anadilde eğitim hakkını önce konuşalım istedim. Bu çok daha önemliydi çünkü zihin engeli olan arkadaşlarda ya da engelli çocuklarımızda kelime sayısı çok sınırlı. Çok sınırlı olduğu için zaten ana dillerinde öğrendikleri birkaç kelime de bana göre rehabilitasyon merkezlerine gittiğinde silinip gidiyordu. Aslında çalışmanın amacı buydu. Yalnız içine girince çalışmanın boyutu tamamen değişti.
Şimdi çerçeveleyelim bunu. Söylediklerinizden şunu anlıyorum. İlkokulun ilk yılında Türkçeyi öğrenemeyen, yazamayan çocukların rehabilitasyon merkezlerine gönderildiğini ve zeka geriliği raporu verildiğini söylüyorsunuz.
Şimdi hemen oraya geleceğim. Bundan sonra zihinsel engelliler için aslında rehabilitasyon merkezlerine girdim. Ve girdiğimde gayet sağlıklı Kürt çocuklarının orada olduğunu fark ettim. Bu tabii bütün araştırmacılar gibi beni şüphelendirdi. Olayın üstüne gittiğimde çocukların dil bariyeri yüzünden öğrenme güçlüğü yaşadıklarını, öğrenme güçlüğü ön tanısıyla rehabilitasyon merkezlerine gönderildiklerini öğrendim. Bu işin sanırım en korkunç yanıydı.
Bu sorun bundan 15-20 sene önce de vardı yani
Bu sorun 51, annem 60 yaşında, <laughs> annemin şeyinden hesaplarsak bu sorun bence, benim kişisel fikrim, 100 yıllık bir sorun. İkinci sınıfın ikinci periyoduna kadar okuma yazma öğrenemeyen çocuğun öğrenme güçlüğü olduğu düşünülüyor.
dönemine kadar.
Önce öğretmen bu yargıya varıyor. Daha sonra bu öğrenme güçlüğü olduğunu düşünürken yalnız çocuğun bir takım hareketleriyle de bunu desteklemesi lazım. Yani örneğin içine kapanıklık ya da agresiflik ya da hiperaktivite, ya bilemiyorum şu an, o uzmanların işi. Tabii şimdi dil bilmeyen çocuk zaten okuma yazmaya geçemediği için bir de çevre tarafından dışlanınca tamamen içine kapanmaya başlıyor.
Zaten içine kapanıyor.
Yani bu öyle bir bumerang ki dönüyor dönüyor dönüyor, her seferinde çocuğu vuruyor. Bu sefer bu çocuklar işte bir RAM diye bir merkez var, rehberlik, yine devletin bünyesinde özel, bu RAM merkezine götürülüyor. Burada nasıl bir tanılama sistemine geçtiklerine daha sonra siz araştırır bakarsınız. Oradan işte tam teşekküllü bir devlet hastanesine gönderilip sağlık raporu alınıyor ve bu çocuğun Rehabilitasyon merkezinde bundan sonraki eğitim hayatını devam etmesine karar veriliyor.
Şimdi nasıl karar veriliyor onu anlamadım ben. Yani sonraya bıraktık ama sonraya <laughs> bırakmayalım.
<laughs>
Şimdi karşısında kim var mesela? Bir psikolog mu, çocuk gelişimi uzmanı mı, pedagog mu ve nasıl bir test yapıyorlar?
Şimdi tam teşekküllü devlet hastanesinde öncelikle fiziksel muayenelerden geçiyor, sonra çocuk psikoloğuna gönderiliyor. Yalnız burada da bir sıkıntı var. Şöyle ki bütün bu aşamalar yine Türkçe ile yapılıyor. Yani çocuğun bilmediği bir dilde çocuk bu sefer muayeneye tabi tutuluyor. Ana dili Türkçe olan çocuklar gayet rahat eğitiminin gerektirdiği tarzda, zincirde, hızda eğitimini alırken bu çocuklar dil bariyeriyle uğraşıyor. Çocuk rehabilitasyon merkezine getirildikten sonra da bir ilerleme kaydedilmiyor. Neden? Çünkü rehabilitasyon merkezinde de maruz kaldığı dil Türkçe. Dosyadaki kızımız Sibel verdiği röportaj, ben ısrarla iddia ediyorum, dünyanın herhangi bir yerinde 2013 yılında bu röportaj yapılmış olsaydı bence yapıldığı yerde, ülkede ortalık yıkılırdı. Sibel şöyle bir kız, ben size bahsedeyim, 13 yaşında, dil bilmediği için bölge koşullarındaki bir takım sorunlardan dolayı göç etmiş. Buradaki bütün Kürt çocukları gibi. Dil bariyerini aşamamış, aşamayınca da rehabilitasyon merkezine gönderilmiş. Yani Ruken'deki öğretmenin ön yargısı devletin ön yargısına dönüşmüş. Ve çocuk geri zekalı olarak, yani zeka engelli olarak ya da öğrenme güçlüğü tanısıyla bir şekilde rehabilitasyon merkezine gönderilmiş. Sibel röportajından bir bölüm okumak istiyorum. Adı ne canım? Sibel. Kaç yaşındasın? 13.
Türkçe mi yapıyorsunuz bu arada bu mülakatı?
Evet. Kürtçe konuşmayı biliyor musun? Hayır. Kürtçe pis bir dildir. Kürtçe neden pis bir dildir Sibel? Şey hocam, çünkü kötü bir dildir. Ben onun için konuşmayacağım. Neden canım kötüdür? Çünkü çok şey oluyor hocam. Ne? Yani mesela okulda konuşunca arkadaşlarınız sizinle konuşmuyor. Sizi öğretmene söylüyorlar. Herkes bizimle dalga geçiyor. Neden öğrenmemişsiniz Türkçeyi diyorlar. Arkadaşlarım benimle dalga geçtiği için ben de artık istemiyorum Kürtçeyi, pis bir dil. Peki annem baban Kürtçe mi konuşuyor evde? Evet. Sen eve gittiğinde annenle Kürtçe mi konuşuyorsun? Şey hocam, ben artık asla Kürtçe konuşmak istemiyorum. Pis ve kötü bir şey. Kürtçe konuştum diye bana deli deyip buraya gönderdiler. Sanırım Sibel'in içinde bulunduğu durum, kimliğinin ve dilinin boynuna kement olması, Sibel'in verdiği bu röportaj birçok şeyi anlatıyor. Olayın boyutunu, geldiğimiz boyutu.
Yani diline küstürülmüş bir çocuktan bahsediyoruz.
Ne yaptınız da, nasıl bir zalimlik yaptınız da 13 yaşındaki bir çocuğu ya da buna benzer çocukları dillerine küstürdünüz? Bir dili engellemek, bir dili yasaklamak tam anlamıyla dil jenosididir.
Aynı zamanda insanlığa karşı işlenmiş bir suçtur. Çünkü siz o dilden gelen kültürel ve bilgi aktarımlarına engel oluyorsunuz. Ananızın dili Kürtçe ise okula gidip de travma yaşamamanız olanaksız. Bunun dışında bir iddiası olan herhangi bir bilim adamı, akademisyen varsa buyursun konuşalım. Yani ben anlamıyorum. Hiç bilmediğiniz bir dile maruz kalmanın bir çocuk üzerindeki travmasını kim reddedebilir? Bunun o sırada çocuğun eğitimden geri kalmasını kim reddedebilir? Bu sorunu 100 yıldır Türkiye'de yaşamayan kim var acaba okula gidip de? Ben açıkçası Kürtlerdeki eğitim probleminin hep bahsediliyor ya, işte şeyler eğitimsizdirler, eğitim alamıyorlar falan. Bu bariyer yüzünden alamıyor. Siz daha o çocuğun ilk okula başladığı sırada karşısına bunu dikerseniz, bu bariyeri dikerseniz o çocuk niye okusun? Şimdi geldik geldik öyle bir noktaya geldik ki bu sefer de çocukların dil bariyeri yüzünden geri zekalı diye raporlandığını öğrendik. Daha fazla ne olabilir, ne yapılabilir ben merak ediyorum. Çocuklar anadilde eğitim görmeli. Buna rağmen aralarında gerçekten öğrenme güçlüğü olan çocuklar varsa bu çocukları tanılayan tüm testler Kürtçe'ye çevrilmeli. Bu testler yapılırken bu çocuklara Kürtçe uzmanlar tarafından yapılmalı. Çocuğun gerçek performansını öğrenmek istiyorsanız aklın yolu budur.